Merhabalar, ismim Cihat Ferhan. yedi yıldır Hatay'da ve Gaziantep'te turizm sektöründe veya ulaşım sektöründe hizmet göstermekteydim. Son bir yıl içerisinde artık tekrardan kendi memleketim olan Şanlıurfa'ya geri döndük ve tatil yolu turizmi vatandaşlarımın hizmetine açtık. Turizm sektörüne nasıl başladım? Turizm sektörüne şöyle başladım. Ben üniversite okumak için Hatay'a gitmiştim. Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi'nde eğitim görürken orada bir arkadaşım bu işi yapıyordu. O arkadaşım vesilesiyle bu işe başladım yedi yıl önce. İşe başladıktan sonra baktım ki ben bu işi seviyorum. Ben bu işi yapabiliyorum. Ardından yedi yıldır turizm sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Şöyle söyleyeyim size, beni bu iş, bu işte en çok motive eden şey, e, turumuza katılan misafirlerin güler yüzünü görmek bizi her zaman motive ediyor. Şöyle söyleyeyim size, daha da açıklayabilirsem. Örnek veriyorum, turdan döndükten sonra tur bitiminde bizim yaptığımız belli başlı konuşmalar var. O konuşmaları yaptıktan sonra o, mem- o memnuniyeti insanların yüz ifadesinde görmek bizleri çok çok motive ediyor. Aslında bu bölge bölge değişkenlik gösterebiliyor. Mesela Kapadokya bölgesinde genelde insanlarımız balon seyrini, A T V turlarını tavsiye ediyor. Karadeniz bölgesinde ise zipline, rafting, Ege bölgesinde ise yamaç paraşütü olsun, tekne turları olsun, hepsine ayrı ayrı katılım sağlıyorlar. Her bölgenin kendine has ayrı aktiviteleri var. Ben turizmi her zaman şöyle söylüyorum, turizm bacasız bir sanayi. Turizmin her alanında faaliyet gösteren e, insanlarımızda çok çok farklı etkiler görebiliyoruz. Son yıllarda şimdi birkaç yıl öncesine bakıyorum. Birkaç yıl öncesinde turizmde insanlarımız genelde bir tur firması, tur firmasıyla değil de kendi araçlarıyla seyahat etmeyi istiyorlardı. Ama şu anda o çok çok fazla değişti. Artık diyorlar ki biz kendi aracımızla gitmek yerine bir turizm şirketiyle gidelim. En azından işte rehberlik derdimiz yok, nereye gideceğiz, ne yiyeceğiz, ne yapacağız derdimiz yok. Tur firması olarak bunların zaten hepsini üstleniyoruz. Teknoloji turizmde olmazsa olmaz diyebilirim. Mesela örnek veriyorum, biz turlarımızda çektiğimiz videolar, çektiğimiz fotoğrafları yine teknoloji vasıtasıyla sosyal medyaya uyguluyoruz. Aynı zamanda bizim kendine has drone çekimlerimiz oluyor misafirlerimizle beraber. Her gittiğimiz bölgede ayrı ayrı güzel güzel çekimler yapıyoruz. Turizmde teknoloji bizim olmazsa olmazımız diyebiliriz. Şöyle söyleyeyim, eğer ki ben bu işi yaparım, tamamıyla yerine getiririm diyen gençlerimiz varsa ben bu işi çok seviyorum. Onların da seveceğini düşünüyorum. Umarım bu işe girdikten sonra bir motivasyon kayıpları olmaz. Biraz yorgunluklar tabii ki de olabiliyor. Hem bedensel yorgunluklar hem de ruhen yorgunluklar. Bunlar zamanla insanlar alışabiliyor bunlara. Girmelerini tavsiye ederim. Turizm benim hayatımın olmazsa olmazı olmuş diyebilirim. Sosyal alanda çok çok fazla etkileri olabiliyor. Örneğin biz turlara gittiğimiz zaman Oradaki esnaflarla, oradaki rehberlerle, oradaki yani insanlarla artık içli dışlı olmuşuz. Tur haricinde gitmiş olsam dahi yine tekrardan bu insanlarla görüşebiliyorum, tanışabiliyorum, oturabiliyorum. Sürekli aktif olmak gerekiyor. Buradan tatil yolu turizm olarak vatandaşlarımıza şunu söylemek istiyorum. Yeni başladık bu yolculuğa ama bu yolun yeni yolcuları değiliz. Umarım bizleri tercih edersiniz ve kaliteyi, güveni bizlerden görmüş olursunuz.